11. sınıf trigonometri 5 kolaydan zora konu özeti ve soru çözümü. Bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların periyotları ve trigonometrik fonksiyonların grafiklerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Periyotlarla ilgili kurallarımızı bildikten sonra soruları çok kolay çözebiliyoruz. Mesela birinci kuralımız sinüs fonksiyonu ile ilgili. Eğer fonksiyonumuz arkadaşlar fx eşit k çarpı sinüs üzeri n ax artı b şeklindeyse burada sadece ve sadece n'e bakıyoruz. Yani sinüsün kuvvetine bakıyoruz. Eğer n tekse 2pi bölü mutlak değer a. A nedir arkadaşlar? X'in katsayısıdır. Demek ki burada k'nın, b'nin veya başka bir şey varsa onların hiçbir önemi yok. Sadece n'in ve x'in katsayısı olan a'nın önemi var. Eğer n tekse 2pi bölü mutlak değer a, n çiftse arkadaşlar pi bölü mutlak değer a diyoruz. Kolay bir soru. Fx fonksiyonunun esas periyodunu bulunuz diyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? N'e bakıyorduk. N nedir? Burada sinüsün kuvvetidir. N tek. N eşit 3 tek oluyor. Ve x'in katsayısına bakıyorduk. O da a oluyordu değil mi arkadaşlar? A da burada 2'dir. O halde arkadaşlar periyodumuz n tek olduğu için 2pi bölü mutlak değer a olacak. Yani mutlak değer 2. Bu da 2pi bölü 2'dir. 2'leri sadeleştirdiğimizde arkadaşlar periyodumuz pi oluyor. Kosinüs fonksiyonunda da eğer fx k çarpı kosinüs üzeri n ax artı b şeklindeyse gene n'e bakıyoruz ve x'in katsayısı olan a'ya bakıyoruz. Eğer n tekse gene periyodumuz 2pi bölü mutlak değer a'dır. N çiftse pi bölü mutlak değer a'dır. Evet, kolay bir soru. Burada fx fonksiyonunun esas periyodunu soruyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kosinüsün kuvveti olan n'e bakıyoruz ve x'in katsayısı olan a'ya bakıyoruz. Burada n 4'tür. A da eksi 3'tür. Dolayısıyla periyodu P harfiyle de gösterebiliriz arkadaşlar. T harfiyle de gösterebiliriz. X de aynı şey. Ne olacak? N çift olduğu için pi bölü mutlak değer A olacak. Yani mutlak değer eksi 3 olacak. Bu da arkadaşlar pi bölü 3 demektir. Tanjant ve kotanjant fonksiyonlarındaki kuralımız şudur. Tanjant ve kotanjant fonksiyonlarında sadece ve sadece x'in katsayısı olan a'ya bakıyoruz. N'in hiçbir kuvveti, hiçbir önemi yok burada. Sadece x'in katsayısı olan a'ya bakıyoruz. Bunlar da periyodumuz arkadaşlar mutlak değer pi bölü mutlak değer a'dır. Kotanjantta da aynı şekilde pi bölü mutlak değer a'dır. Evet, orta düzey bir soru. Fonksiyonun periyodunu soruyor. Şimdi burada tanjant fonksiyonu olduğu için sadece x'in katsayısına bakmamız gerekiyor. Şimdi x'in katsayısını tam olarak ne olduğunu anlamak için arkadaşlar tanjantın içerisindeki fonksiyonu inceleyelim. Bakın bunu ben 3 bölü 7 eksi 2x bölü 7 diye ayırabilirim. Dolayısıyla burada Bunu eksi 2x bölü 7 artı 3 bölü 7 şeklinde de yazabilirim. X'in katsayısı ne oluyor burada bakın. X'in katsayısı eksi 2 bölü 7'dir. O halde periyodumuz ne olacak? Pi bölü mutlak değer x'in katsayısı yani a'ydı. A nedir burada? Eksi 2 bölü 7'dir. Mutlak değer eksi 2 bölü 7 diyoruz. Bu da arkadaşlar pi bölü mutlak değer dışına bu 2 bölü 7 olarak çıkacak. Burada ters çevirip çarpma, pi'yi aynen yazıp diğerini ters çevirip çarptığımızda sonucu 7 pi bölü 2 olarak buluyoruz. Periyodumuz 7 pi bölü 2'dir. Bu da arkadaşlar çok önemli bir kural. Eğer periyotla ilgili soru sorulursa arkadaşlar sınavlarda benim tahminimce bu kuralla ilgili soru sorulur. Öbür türlü diğerleri çok basit kaçar. Şimdi burada F, G, H, T periyodik fonksiyonu olmak üzere fx, gx, hx ve tx'in toplamları ya da farklarından oluşsun. Burada arkadaşlar yapacağımız şey şu. Gx'in periyoduna t1 diyelim. Hx'in periyoduna t2 diyelim. Tx'in periyoduna da t3 diyelim. Bunları buldunuz diyelim. Biz neyi arıyoruz? Fx'in periyodu, buna da t diyelim. Bunu arıyoruz. Arkadaşlar t yani fx'in periyodu toplam ya da fark şeklinde bir araya gelen fonksiyonların periyotlarının en küçük ortak katıdır. Yani ekok diyoruz. T1, T2 ve T3'tür. Şimdi bu noktada kesirli sayıların ekoku nasıl alınıyor? Yani ortak katların en küçüğü nasıl alınıyor? Hemen inceleyelim arkadaşlar. Mesela A bölü B ve C bölü D'nin OKEK'i ya da ekoku fark etmez. Aynı anlamı taşıyor zaten bunlar. Bunun yerine ekok da denebilir. En küçük ortak kat burada ortak katların en küçüğü. Bu şöyle hesaplanıyor. Pay kısımların yani paydaki sayıların A ve C'nin ekokunu alıyoruz. Paydadaki sayıların da gördüğünüz gibi arkadaşlar EBOB'unu alıyoruz. Evet, zor bir soru. Fx fonksiyonunun esas periyodunu soruyor. Şimdi burada fx fonksiyonu sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının toplamından oluşmuş. Dolayısıyla bu fonksiyonların periyotlarını bulup en küçük ortak katlarına bakmam gerekiyor. Burada arkadaşlar T1 fx sinüsün periyodu olsun. Bakın sinüsün derecesi 1'dir. Hiçbir şey yoksa, sayı yoksa 1 oluyor. N burada tektir. Yani n'i 1 burada. X'in katsayısı da 3'tür. Yani a'sı da 3 oluyor. Dolayısıyla n tekse bir kere 2pi bölü mutlak değer a olacak. Yani 3'ün mutlak değeri o da 3'tür. Burada ise arkadaşlar n 2'dir. Gördüğünüz gibi. X'in katsayısı ise bakın 1 bölü 3'tür. Yani x'in önünde 1 var. Bir de payda da 3 var. Ne oluyor arkadaşlar? 1 bölü 3 oluyor. A'sı da 1 bölü 3'tür. O halde arkadaşlar burada periyoda T2 diyelim. N çift olduğu için pi bölü diyeceğiz. Pi bölü mutlak değer a. A da 1 bölü 3. 1 bölü 3'ün mutlak değeri gene 1 bölü 3'tür. Buradan da 3 pi elde ederiz. Şimdi fx'in periyoduna da arkadaşlar t diyelim. T'yi istiyoruz biz. Ne diyecektik? T eşittir en küçük ortak kat 2pi bölü 3 virgül 3pi'dir. Hatta 3pi bölü 1 diye yazabiliriz. Burada arkadaşlar pi parantezini alırsak pi çarpı en küçük ortak kat ne oluyor? 2 bölü 3, 3 bölü 1 oluyor. Bunu da şöyle yazıyorduk. Pi çarpı üst tarafta 2 ile 3'ün ekokunu alıyorduk. Yani ekok 2, 3 diyoruz. Alttaki sayıların da EBOB'unu alıyorduk. Yani en büyük ortak bölen kimlerin? 3 ve 1'in. Şimdi bu da pi çarpı 2 ile 3'ün ekoku 6'dır. 3 ile 1'in EBOB'u da 1'dir. O da ne olur arkadaşlar? 6pi olur. Şimdi arkadaşlar trigonometrik fonksiyonların grafiklerini inceleyelim. Trigonometrik fonksiyonun grafikleri 4 aşamada çizilir. Birinci aşaması periyot bulunur. Önce periyodu buluyoruz. Daha sonra adım uzunluğu bulunur. Bu adım uzunluğu denilen muhabbeti arkadaşlar ben uydurdum. Adım uzunluğu açılar arası uzunluğu belirler. Yani tabloda işimizi çok kolaylaştırıyor. Yani mesela tabloda bir açıyla başladınız diyelim. Sonraki aşama nasıl bulunur? Ondan sonraki aşama nasıl bulunur? İşte bu adım uzunluğu burada işimize yarayacak. Adım uzunluğunu arkadaşlar şöyle buluyoruz. Adım uzunluğu AU'dur. AU sembolüyle gösteriyorum. O da periyot bölü 4'tür. Yani P bölü 4 olacak arkadaşlar. Periyot bölü 4 ile adım uzunluğunu buluyoruz. Daha sonra arkadaşlar tabloyu çiziyoruz ve tabloyu yapıyoruz ve grafiği en sonunda da çiziyoruz. Evet, bir grafik sorusu, orta düzey bir grafik sorusu. Burada f 0,2 pi aralığından R'ye bir fonksiyon, fx fonksiyonunda 2 sinüs x artı 1. Bunun grafiğini çiziyor. Önce periyodu buluyoruz arkadaşlar. Periyot dediğimiz şey sinüste neydi? Sinüsün n'ine bakıyorduk. Yani derecesi nedir? 1'dir. Burada n 1 oluyor. X'in katsayısına bakarsanız x'in katsayısında da gizli bir 1 vardır. Yani a'sı da 1'dir. Dolayısıyla periyodumuz 2pi bölü n tek olduğu için 2pi oluyor. 2pi bölü mutlak değer a'dır. A da 1'dir. Yani 2pi oluyor. Sonra arkadaşlar adım uzunluğunu buluyorduk. Adım uzunluğu burada periyot bölü periyot 2pi'ydi. Periyot bölü 4'tü. Dolayısıyla burada adım uzunluğumuz pi bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar bakın sıfırdan başladınız diyelim. Sonraki adımınız arkadaşlar pi bölü 2 ekleyerek buluyorsunuz. Yani pi bölü 2 eklediğinizde adım uzunluğu pi bölü 2 olduğu için pi bölü 2 ekliyorum. Ondan sonra pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklediğimizde pi oluyor. Sonra pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklediğimizde 3 pi bölü 2 oluyor. Ondan sonra 3 pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklediğimizde de 2 pi elde ediyoruz. Yani zaten 0-2 pi aralığında çizecektik biz bu grafiği. Şimdi arkadaşlar sinüsün burada aldığı değerleri önce buluyoruz. Sinüs 0 nedir? 0'dır. Sinüs 91'dir. Sinüs 180 0'dır. Sinüs 3 pi bölü 2 eksi 1'dir. Sinüs 2 pi nedir? O da 0'dır. Daha sonra ne arıyoruz arkadaşlar? Daha sonra 2 sinüs x artı 1'i arıyoruz. Yani sinüs x yerine 0 yazar 1 eklersem burası 1 olur. Sinüs x yerine 1 yazar sonra da 1 eklersem yani 2 çarpı 1 artı 1 ne olur? 3 olur. Yine 0 yazdığımızda 1 olacak. Eksi 1 yazdığımızda eksi 2 artı 1'den eksi 1 olacak. 0 yazdığımızda gene 1 olacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada şekle dikkat edin. 1'den 3'e ne oluyor? 1'den 3'e artıyor. Sonra 3'ten 1'e ne oluyor? Azalıyor. 1'den eksi 1'e azalmaya devam ediyor. Sonrasında da eksi 1'den 1'e bir artışa geçiyor. Aslında grafiğin şekli ortaya çıktı bakın. Grafik şöyle bir seyir halinde olacak. Şu şekilde bir seyir halinde olacak. Şimdi bunları burada yerleştirelim. Burası arkadaşlar x ekseni, burası y ekseni. X'in aldığı değerler 0. Şurası 0 olsun. Pi bölü 2, burası pi bölü 2 olsun. Ondan sonra pi, burası pi olsun. Burası 3 pi bölü 2 ve burası da arkadaşlar 2 pi. Şimdi y ekseninde aldığı değerler nelerdir? Aldığı değerler 1, 3, 1, eksi 1, 1'dir. Yani şuraya 1 diyelim. Burası 1 olsun. 2, 3, burası 3. Daha sonra bir de ne var? Eksi 1 var. Bakıyoruz şimdi. 0'da aldığı değer nedir? 0'da aldığı değer 1'dir. Yani şuradan başlayacak. Pi bölü 2'de aldığı değer nedir? Pi bölü 2'de aldığı değer arkadaşlar 3'tür. Demek ki buradan geçecek. Ondan sonra pi'de aldığı değer nedir? Pi'de aldığı değer 1'dir. Demek ki buradan geçecek. Sonra arkadaşlar 3 pi bölü 2'de aldığı değer nedir? O da eksi 1'dir. 3 pi bölü 2'ye eksi 1 burasıdır. Sonra 2 pi'de aldığı değer de 1'dir. Dolayısıyla sonra tekrar ne yapacak? Buraya gelecek. Şimdi arkadaşlar grafiği çiziyorum. Grafiği çizerken buradan başlıyorum. Bakın şu şekle uygun bir grafik oluşturmam gerekiyor. Buradan başlıyorum. Buradan dönüş alıyorum. Buraya iniyorum. Tekrar buraya çıkıyorum. Evet, buraya çıktığımda grafik tamamlanmış oluyor. İşte bu fx eşit 2 sin x artı 1 fonksiyonunun grafiğidir. Evet, zor bir soru. X 0 pi aralığında olmak üzere fx eşit 3 kotanjant 2x fonksiyonunun grafiğini çiziniz diyor. Şimdi burada arkadaşlar önce gene periyodu buluyoruz. Tanjant ve kotanjantta periyot direkt neydi? Pi bölü x'in katsayısı a'ydı. Burada a x'in katsayısı oluyor. Yani 2 oluyor. Dolayısıyla pi bölü 2 diyebiliriz. Adım uzunluğunu bulalım. Adım uzunluğu arkadaşlar periyot bölü 4'tü. Periyodu 4'e bölersem adım uzunluğu ne olur? Periyot burada pi bölü 2 idi. Bu pi bölü 2'yi 4'e böldüğümde pi bölü 8 elde edeceğim. Yani bu şu anlama geliyor. Şimdi bu aralıkta çizeceğim ya bunu. Sıfırdan başladım. 0'a ne yapıyorum? Pi bölü 8 ekliyorum. Diğer adımı buluyorum. Diğer durağı buluyorum. Buna pi bölü 8 eklediğimde pi bölü 4 elde edeceğim. Çünkü 2 pi bölü 8 pi bölü 4'tür. Buna pi bölü 8 eklediğimde 3 pi bölü 8 elde edeceğim. Buna pi bölü 8 eklediğimde pi bölü 2'yi elde edeceğim. Buna pi bölü 8 eklediğimde 5 pi bölü 8 elde edeceğim.
Ve 5pi bölü 8'e pi bölü 8 eklediğimde 3pi bölü 4 elde edeceğim. 3pi bölü 4'e pi bölü 8 eklediğimde 7pi bölü 4 7pi bölü 8 elde edeceğim. 7pi bölü 8'e de pi bölü 8 eklediğimde pi elde edeceğim. Bunu biraz daha uzatalım şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi kotanjant neye bakıyoruz biz? Kotanjant 2x'i önce bulalım. Kotanjant 2x'te x yerine 0 koyarsam kotanjant 0 olur. Kotanjant 0'da fonksiyon tanımsızdır. Çünkü kosinüs 0 bölü sinüs 0'dır. O da tanımsızdır. Tanımsızlığı sonsuz da göstereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra burada pi bölü 8'i yazarsak 2pi bölü 8 pi bölü 4 olur. O da 1'dir. Pi bölü 4 yazarsam 2pi bölü 4'ten pi bölü 2 olur. Kotanjant 90 yani. Kotanjant 90 da arkadaşlar 0'dır. 3pi bölü 8'i yazarsam kotanjant 3pi bölü 4 olur. Çünkü 3pi bölü 8'de 2'yi çarptığımda 6pi bölü 8 olur. O da 3pi bölü 4'tür. O da eksi 1'dir. Kotanjant 2x'te x yerine pi bölü 2 yazdığımda kotanjant pi olur. Kotanjant pi de arkadaşlar gene tanımsızdır. Şimdi bakın bu yapı tekrar eder. Çünkü periyot ne demek? Periyodik fonksiyon belli bir düzenden sonra tekrar edecek. Yani sonsuz 1, 0, eksi 1. O zaman burada da aynı şeyi söyleyebiliriz. Sonsuz 1, 0, eksi 1 ve tekrar ne gelecek burada? Sonsuz gelecek. Şimdi arkadaşlar 3 kotanjant x lazımdı. 3 kotanjant 2x lazımdı. 3 çarpı kotanjant 2x'i inceleyelim. Yani bulduğumuz bu değerleri 3 ile çarpacağız. Sonsuzla 3 çarparsam gene sonsuzdur. Burası 3 olur. Burası 0 olur. Burası eksi 3 olur. Burası tekrar sonsuz olur. Burası 3 çarpı 1'den 3 olur. Burası 0 olur. Burası eksi 3 olur. Burası tekrar sonsuz olur. Şimdi arkadaşlar sonsuzluk böyle kesik kesik çizgiyle gösterilecek. Yani burası kesik kesik çizgidir. Kesik kesik çizgiden 3'e gelmiş. 3'ten sonra ne oluyor? Bakın 3'ten sonra 3'ten 0'a gidiyor. Yani azalıyor. 0'dan da eksi 3'e azalmaya devam ediyor. Şimdi burada şöyle bir mantık var. Sonsuzdan geliyorsa sonsuza gitmeye devam edecektir. Yani bu böyle kesik kesik çizgi olduğunu düşünün. Burada sonsuzdan bakın sonsuz aşağı, yani 3'ten 0'a, 0'dan eksi 3'e, eksi 3'ten sonsuza doğru giderken gene aşağı doğru inmeye devam edecek arkadaşlar. Burada hep aşağı doğru iniyorsa buradan da buradan geliyordur. Sistem böyle arkadaşlar. Bu model diğer tarafta da aynı şekilde devam edecek. Yani kendini tekrar edecek. Yani burada böyle geldi, böyle geldi, böyle geldi ve böyle gelecek. Çünkü 3'ten 0'a azalıyor. 0'dan eksi 3'e azalıyor. Eksi 3'ten sonsuza doğru azalmaya devam edecek. Bu yapı kendini koruyacak yani. Şimdi bunları grafikte kodlayalım. Bunları grafikte kodladığımız zaman şöyle biraz inceltmem gerekiyor. Evet. Bakın burası 0. Burası pi bölü 8. Burası 5, burası pi bölü 4. X eksenindeki değerleri yazıyorum yani. Burası 3 pi bölü 8. Burası pi bölü 2.
Burası 5 pi bölü 8. Burası 3 pi bölü 4. Burası 7 pi bölü 8. Ve burası da pi oluyor. Şimdi arkadaşlar nerede sonsuz oluyordu? 0'da pi bölü 2'de ve pi'de sonsuz oluyordu. O zaman buralarda kesik kesik çizgiler olacak. Evet, pi bölü 2'de de kesik kesik çizgiler olacak. Ve pi'de de kesik kesik çizgiler olacak. Unutmayalım arkadaşlar, sonsuzluklar kesik kesik çizgilerle gösteriliyor. Değerlere bakalım. Değerler 3, 0 ve eksi 3'tür. Yani 0 var. Şurası 1, 2, 3 olsun. Burası da eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 olsun. Şimdi 0 da sonsuzdu. Yani kesik kesikti. Pi bölü 8'de arkadaşlar 3 oluyordu. Yani şu. Ondan sonra pi bölü 4'te 0 oluyordu. Bu. 3 pi bölü 8'de eksi 3 oluyordu. Evet, o da bu. Pi bölü 2'de sonsuz oluyordu. Kesik kesik çizgi var. 5 pi bölü 8'de 3 oluyor. 3 pi bölü 4'te gene 0 oluyor. 7 pi bölü 8'de gene eksi 3 olacak. Ve pi de sonsuz oluyor. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi çiziyoruz. Buradan aşağı doğru iniyor. Şöyle aşağı doğru iniyor. Ve böyle inmeye devam edecek. O zaman bu nereden gelmiştir? Yukarıdan gelmiştir. Bu yapı aynı şekilde buradan da devam edecek. Bakın böyle geliyor, geliyor. Bu 3 pi bölü 4'ten geçiyor. Ondan sonra buradan aşağı inmeye devam ediyor. Evet, buradaki yapının aynısı oluştu aslında. Bakın buradan geldi ve böyle indi. Buradan geldi ve böyle indi. Evet arkadaşlar, trigonometri 6 videosunu izlemeyi unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Facebook slash yapamazsan sor grubuna çözemediğiniz soruları atın. Çözümü hemen gelsin. Twitter slash Fırat Gezgin sayfamı da takip edebilirsiniz. Telefon numaram 505 590 33 61'dir.